Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. Gizli boyutların kapısını Nas suresi ile kapat. Nas suresinin görünmeyen boyutunu, yani insani enerji düzeyinde nasıl koruyan bir ilahi zırh olduğunu konuşacağız. Nas suresi Kur'an'ın son suresidir. Görünüşünde küçük ama enerji boyutunda büyük bir perde kapatıcıdır. Ruh alemi ile beden arasındaki frekans çizgisini korur. Bu sure insanın zihnine ve kalbine sızan vesveseyi, yani negatif düşünce ve cinvari titreşimlerini durdurur. Havas ilminde Nas suresi korunma mühürleri arasında en etkili surelerden biridir. Özellikle Min şerril vesvasil hannas ayeti vesvesenin enerjisini çözen tılsımlı bir frekanstır. Bu ayeti okurken alnının ortasından mavi bir ışığın yandığını hayal et. Bu üçüncü göz merkezinden çıkan koruyucu bir ilahi enerjidir. Metafizik düzeyde Hannas kelimesi geri çekilip tekrar yaklaşan negatif enerjiyi simgeler, yani insanın zihnine fısıldayan korku ve şüphe aşılayan görünmez varlıkların enerjisidir. Nas suresi bu enerjiyi bloke eder. Okuyan kişinin çevresinde nurdan bir halka oluşur. Bu halka karanlık enerjilerin yaklaşmasını engeller. Havas ehline göre Nas suresini sabah ve akşam yedi defa okuyup ellerini yüzüne sürmek, kişiyi görünmeyen varlıkların etkisinden, kötü gözden ve enerji vampirlerden korur. Bu aslında bir enerji mührüdür. Her okuyuşta aura güçlenir, frekans yükselir, ruh berraklaşır. Nas suresinin enerjisini insan bilincinin üç kapısına dokunur. Zihin, vesvese ve düşünce temizliği. Kalp, korku ve endişenin çözülmesi. Ruh, enerji zırhının aktifleşmesi. Bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah ve akşam Felak ve Nas surelerini birlikte okumanın tüm kötülüklere karşı en güçlü korunma olduğunu söylemiştir. Bu iki sure koruyucu enerjinin çift kapısı gibidir. Eğer bir ortamda negatif hisler, ani ürpertiler, sıkışma veya ağırlık hissediyorsan otur, derin bir nefes al ve Nas suresini yedi kez kalpten oku. O an o alanın frekansı değişecektir. Karanlık enerji alanına alanı çözülür, iç huzur geri gelir. Bu sure cinlerin fısıldasına fısıltısına, kara büyüye, enerji çökmesine karşı ilahi frekans kilididir. İnancını ve endişeni birleştirdiğinde kelimelerin titreşimi seni arar. Çünkü Kur'an ayetleri yalnızca ses değil, ışık titreşimidir ve Nas suresi karanlıkta parlayan en güçlü korunma ışıklarından biridir. Unutma, korkunun hükmettiği yerde vesvese çoğalır ama imanın ışığı yandığında karanlık çözülür. Nas suresi o ışığın adıdır. Her okuyuşunda sadece kelime değil, ilahi enerji dalgaları yayarsın. Ve o dalgalar seni görünmeyen bütün karanlıklardan korur. Bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Sevgide kalın. Allah'a emanet olun.